Anonim iki yüz sekiz Tanami miydi ya?
Bilmiyorum, değişiyormuş o zaten ya.
Değişiyor muymuş? Ha, anonim zaten belli. Bu arada du...
Hayır ya, bir bineydim, kaçaydım.
Bir bineydim kaçaydım. Mini Wiss, P S M Mini Wiss görüyorum. O sen misin kaçan?
Fearless Lovely alır.
Şu an burada güzel sahne gördük.
Puh, öldük. Kim öldürdü bizi?
Mini Wiss görüyorum ben şu anda.
Anonymous iki, Anonim iki yüz altmış bir L.
Aa, tam buradakiler öldürmüş. Bak bu ikisi, birisi P S M Mini Wiss onun arkadaşı.
Güzel oyundu.
Bu arada şeye bakmak istiyorum bir oylamaya.
Fearless, teşekkürler. Haydi görüşürüz.
Oo, duo ekipli yüzde elli iki ile lider ekibe. Ekipli diyorum ya. Duo kombin. Şey, duo custom, hepsini saydım zaten burada.
Yo. Custom. <laughs>
Duo ekipli, duo custom.
Abi biri beni alsın yoksa hayatımda tek başıma custom oynayacağım. <laughs>
İlk onu orada tam yaparsan çok fazla ses geliyor.
O zaman iki şamalı doğumdan gelen ben sana.
Kazancınız emeğinize değiyor mu? Hayır.
Yok ya.
Hayır.
<laughs> Hiç. <laughs>
Hiç kazanmak için giriyorsanız girmeyin bu işe.
Evet evet Fearless.
Kazanamazsınız. Biz şeyine giriyoruz. Aa,
Ya biz zaten aç, oyun oynayacak oluyoruz.
yayın açıyoruz yani.
Sonra aynen yayın açıyoruz. Gelen geliyor. Öyle.
Gelmeyen bir sağlar bizimdir yani.
Aynen.
Yapacak bir şey yok.
Asıl mesleğimiz değil zaten.
Bu bizim hobimiz yani. Hob yayı, hobi, hobimiz yayıncılık.
Hmm.
Ne kadar değişik bir yayın, hobimiz var.
Hobi.
Yayıncılık ve oyun diyelim hatta.
Oyun aynen. İlkin abla cips poşetini aç mikrofonu. <laughs> Ya Barış ya. Bir de okuyorum.
Ya bak Barış, birazdan poşeti alacağım, üstüne takacağım ben böyle mikrofonu.
İlkin abla cips poşetini. Onu diyor da. Al bunu da ye. Çok bıraktım. Ha.
Şu anda gelmiş olması lazım.
Evet. Bu arada Polonya'da yaşadığımızı söylemiştik.
Abi adın neydi? Polonya'da yaşıyoruz. Adım Levent. Adı İlkin. Ee, yarışmacı arkadaşları buradan başarılar dileriz. Beraber söylüyoruz.
Patates.
Geldi geldi, şeyi kapatmışız ya.
Evet. Ya üstünde bunun dokunmatik var.
Oha.
Böyle çok basıp edince.
Bu arada şeyler kazandı. Minibüsler kazandı ya.
Vay, tebrikler.
Bu arada ben bunu kaydettim. Güzel de herifler zaten kazandı yani. Şey yaptılar. Fena oynuyorlarmış gerçekten. <laughs> Diğerini ben o kim olduğunu bilmiyorum bu arada. Son
Benim Fortnite indirme amacım bir